Kar yağışı nedeniyle kapanan köy yollarında Elazığ İl Özel İdaresi ekiplerinin yoğun mesaisi de devam etti. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu sahadaki çalışmaları yerinde inceledi. Genel Sekreter Cemil Yatkın yürütülen hizmetlerin disiplinli ve süreklilik esasına dayalı olarak sürdürüleceğini belirtti. Elazığ İl Özel İdaresi iki bin yirmi altı yılına sahada görev başında ve karla mücadele çalışmalarını aralıksız sürdüren ekipleriyle girdi. Yılın ilk dakikalarında Baskil ilçesinde devam eden çalışmalarda İl Özel İdaresi'nin kış şartlarına karşı yürüttüğü planlı ve koordineli mücadele sahada yerinde takip edildi. Zorlu kış koşullarına rağmen karla mücadele faaliyetlerinin kesintisiz şekilde sürdürüldüğü, ekiplerin gece gündüz esasına göre görev yaptığı ve sahadaki koordinasyonun İl Özel İdaresi tarafından etkin biçimde sağlandığı vurgulandı. Çalışmaların önceden oluşturulan program ve müdahale planları doğrultusunda devam ettiği ifade edildi. Genel Sekreter Cemil Yatkın sahada görev yapan ekiplere çalışmalarında kolaylıklar dileyerek yürütülen hizmetlerin disiplinli ve süreklilik esasına dayalı olarak sürdürüleceğini belirtti. İncelemelerde Genel Sekreter Yardımcıları Ekmel Bozduman ve Emre Ortaç, Şube Müdürleri Furkan Gülan ve Emrah Çınar'la Yol İş İkinoğlu Şube Genel Sekreteri Ali Erdem de hazır bulundu. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, İl Genel Meclisi Başkanı Avukat Ömer Faruk Çelik'le birlikte Sakabaşı Köyü'nde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Vali Hatipoğlu o anları sosyal medya hesabından paylaşarak ilimizde etkili olan kar yağışının ardından kapanan köy yollarının ulaşıma açılması için İl Özel İdaresi ekiplerimiz çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Vatandaşlarımızın güvenli ulaşımı için sahada görev yapan tüm ekiplerimize teşekkür ediyorum dedi.
Evet. Kaça gidiyorsun?
Okula gösterecekmiş.
İki. İyi bakalım. Sen de yazdın mı bana?
İncelemelerin ardından Sakabaşı Köyü sakinlerinin evine konuk olarak çocuklarla sohbet etti. İncelemeleri sonucu ekiplerin çalışmalarına dair bilgi veren Hatipoğlu değerlendirmesinde Elazığ İl Özel İdaresi il genelinde etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle karla mücadele çalışmalarını önceden hazırlanmış planlar doğrultusunda tek merkezden koordineli ve kontrollü şekilde sürdürmektedir. Acil durumlar, nüfus yoğunluğu, ana ulaşım güzergahlarıyla cenaze ve defin hizmetlerine erişim öncelikleri esas alınarak yürütülmektedir. Ekiplerimize teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi. Elazığ İl Özel İdare ekiplerinin çalışmaları sonucu yüz seksen bir köy yolu ulaşıma açılırken üç yüz altmış beşinde ise çalışmaların sürdüğü bildirildi.